Samb'ı gerçekten seviyor musun? Onunla evlenmek istiyor musun? Söyle Lakşman'a. Bu senin son şansın. Ben cevabımı aldım.
Bekle Virişa sen. Sam çok haklı Virişa sen. Ben sadece onunla evlenmek istiyorum. Hayatımı sadece onunla birlikte geçirmek istiyorum. Ama hislerimi anlamasına rağmen neden beni bırakıp gitti?
Dışarı bak. Birbirinizi görmek için bol bol zamanınız olacak. Ama birlikte kaçmak için çok az zamanınız var. Hazırlansan iyi olur.
Hazırlanayım mı? Ama niçin?
Bundan sonra kimin ne alacağına ben karar vereceğim.
Sen benim babamı yenilgiye uğrattın Kuru Prens. Beni değil. Bunu bana oyun oynayarak yaptınız.
En büyük düşmanının kalbine korku verir. Kafasını karıştırır ve savaştan uzaklaştırır.
Ben onların silahıyla o savaştan mahrum edildim. Bu savaşın kuralıdır. Savaşta yenmediğine hükmedemezsin. O yüzden ne hediye vereceğime ben karar veririm. Bu Pancal'ın kanunlarına göre uygundur.
Sana burada meydan okuyorum. Kabul et. Burada, burada bu sarayda, bu salonda kimin kimi yenebileceğine hemen şimdi karar verilecek.
Seni o gün uyarmıştım Anga kralı. Eğer bu düğünde en ufak bir sorun bile çıkarsa bunun sonuçlarına katlanacaksın.
Ben de seni uyarmıştım. Ben buraya sadece misafir olarak geldim. Ama eğer beni zorlarsan karşılığını mutlaka görürsün.
Durun. Burada savaş olmayacak. Unutmayın. Biz buraya Abhimanyu'nun düğünü için geldik. Bhim, Arjun, böyle bir şeyi özellikle sizden hiç beklemezdim.
Ben sadece Hastinapur'un haklarından bahsettim. Başka bir şeyden değil. Sen bana söyle. Benim hala Pancal'ın üzerinde hakkım yok mu? Benim hiç hakkım yok mu?
Eğer konu haklarsa o zaman Indraprastha nerede? Sürgün dönemimiz biter bitmez bizim hakimiyetimiz altında olmalıydı.
Ne hakimiyeti?
Yoksa son on üç yılda hafızanı kaybettin de biz mi bilmiyoruz Duryodhan? Hatırlamıyor musun? Şartlara göre on iki yıllık sürgün ve bir yıllık gizlilik döneminin ardından her şey bittiğinde imparatorluğumuzu geri almamız gerekiyordu. Ve abim Yudhishthir yeniden kralımız olacaktı.
<laughs> Dayı duydun mu? Söyle. Ha? <laughs> Vidokar Bim ne dedi? Ha? Duydun mu? Ha? Söyle. <laughs> Ben hafızamı kaybetmedim. Ben hafızamı falan kaybetmedim. Ama seninki son zamanlarda bayağı bir zayıflamış. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla sizin şu gizlilik döneminizi bölen kişi bendim. Ve o yüzden size hiçbir şey vermeyeceğim, hiçbir şey. Hiçbir şey alamayacaksınız. Ve ayrıca biraz savaşı sırasında size gereken cevabı vermiştim.
Indraprastha sadece benim olacak. Duryodhana'nın hakimiyetinde olacak. Ve o yüzden hiçbir şey alamayacaksınız. Hadi, istediğini yapabilirsin, hadi. Baksanıza. Biri şu geveze adamı yemeğe götürsün. Çünkü karnı acıkınca saçmalamaya başlıyor. Git bir şeyler ye hadi.
Yeter Duryodhan. Benim karnım seni öldürdüğümde doyacak. Sakın Duryodhan! Bir savaşçının saldırısını karşılamak için önce kalkan gelir. Eee,
Beni, beni affet Sam. Benim yüzümden kalbin kırıldı.
Sırf sen öyle dedin diye seni bu dünyada en çok seven kişinin seni bırakacağını nasıl düşünebilirsin?
Amca?
Lakshmana, odana geri dön.
Lakshmana benimle birlikte gelecek. Çekil önümüzden.
Sonunda babanın oğlu olduğunu kanıtladın Sam.
Onun dışında şimdiye kadar yaptığım her şey sevgili kayınpederim ve senin abin Prens Duryodhan'a benziyor.
Kapa çeneni aptal. Kimin karşısında olduğunu unutma. Benim adım Duşasan. Ve bugün seni küstahlığın için cezalandıracağım.
Sen bu meseleye karışmasan iyi olur Karn. Bu prenslerin arasındaki bir mesele. Senin gibi bir arabacının oğlunun değil. Şimdi meydana inip savaşma zamanı. Arabanın dizginlerini tutmanın değil.
Ben sadece bir tane yer bilirim. O da savaş meydanı. Ve orada bütün savaşçılar eşit hakka sahiptir. İster senin gibi kaçak bir prens olsun, ister benim gibi bir arabacının oğlu olsun.
Tamam o zaman. O zaman şimdi sana gerçek bir savaşçı nasıl olurmuş göstereceğim. Bakalım önündeki arabanın dizginlerini tutan şu ellerin daha ne kadar dayanabilecek? Hadi göster gücünü. Ee? Tahmin etmiştim. Sen zayıf bir okçusun. Ancak fırsat bulduğunda uzaktan sinsice saldırırsın. Görüyorum ki sende ne gerçek bir savaşçıyla yüzleşecek güç ne de onunla dövüşecek cesaret var.
Ben senin sahtekarlık yaparak öldürdüğün o büyük savaşçı Jarasandha'ya cesaretimi ve gücümü iki kere kanıtladım. İki kere. Gel sana bugün Jarasandha'yı bir kere daha hatırlatayım.
Ellerini yeğenimin üzerinden çek hilebazın oğlu. Seni son kez uyarıyorum. Lakshmana'nın elini bırak hemen.
Amca!
Bu canavarın burada ne işi var? Kim bu?
Siz ikiniz hala burada mısınız?
Buradan kaçmak kesinlikle mümkün değil. Her köşede Viratnagar'ın askerleri var. Ve ondan sonra Hastinapur ordusu var. Buradan gizlice kaçmamız imkansız.
O zaman sadece bir seçeneğimiz kaldı. Herkesin gözü önünde kaçmak zorundayız.
O da kim?
Her kimse bizim için büyük bir lütuf. Herkes onunla ilgileniyor. Durma, yürümeye devam et hadi.
Sam! Lakshmana! Demek ki kuş kafeslendi. Baban seninle çok gurur duyardı Sam. Vasudev'in sevgili oğlu Azmiye insanlara ne de güzel örnek oluyor değil mi? Hadi elinizi çabuk tutun aptallar.
Hey! Sen! Seni buraya hiç kimse davet etmedi. Ve kimse seni savaş meydanına çağırmadı, anladın mı? Sen ne cüretle aramıza giriyorsun? Kimsin? Kimsin sen ha?
Ben savaşçı Bhim'in biricik sevgili oğlu Gatotkaç'ım. Gatotkaç!
Hoş geldin Gatotkaç. Nadide Gatotkaç.
Benim babama saldırarak sadece hata yapmadın. Büyük bir suç işledin. Şimdi suçunun cezasını çekmeye hazır ol bakalım.
Sana zarar vermek istemiyorum Bhim'in oğlu. Bu savaş sadece babanla benim aramda. Sen uzak dur.
Nasıl uzak durabilirim Anga kralı? Benim en büyük sorunum devasa vücudum. O kadar büyük ki nereye gidersem gideyim uzak duramıyorum. Ah!
Kaçın! Ah! Ah! Olamaz!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.